Ah be karanlık. Gelin bakalım. Gelin. Gökçe Bey. Bu dedemden kalma. Kerküklü Mehmet Efendi. Kurtuluş Savaşı'nda bizzat Mustafa Kemal Paşa vermiş ona. İzmir'e giren ilk süvarilerdenmiş dedem. Altı yedi yaşlarındaydım. Duvardan özenle indirip temizlediğini hatırlarım. Onun en kıymetli mirasıdır. Ve bunu kullanmanın zamanı geldi.
Gökçe Bey ben.
Ama bu da bizim istiklal mücadelemiz yüzbaşım. Bunu şimdi kullanmayacaksak ne zaman kullanacağız? Hem Gazi Paşa'nın hayali değil midir Musul, Kerkük? Burası düşerse, bu köy düşerse buralarda Türkmen diye bir şey kalmaz. Bunu sen de biliyorsun. Bu kılıç Mustafa Kemal'in emaneti. Ve onu şimdi Türkmenler için kullanmanın tam zamanı. Ve bunu sen yapacaksın.
Merak etme Gökçe Bey. Burası Türkmen toprağı. Herkes şunu bilsin ki Kerkük Türktür ve Türk kalacaktır.
Allah yardımcınız olsun. Allah yardımcınız olsun yüzbaşım. Dikkat edin. Siz de, siz de dikkat edin.
Sana demiştim. Sabah ateşin hükmü kalmayacak demiştim. Son kozlarını oynadılar. Şimdi sıra bana geldi. Ama benim oyunum çok daha büyük olacak Faysal. Çok daha büyük. Şu askerleri canlı ele geçirip dünyaya gücümüzü gösterme zamanı. Kamerayı falan hazırlayın. Onları bütün dünyanın göz önünde infaz edeceğim. Herkes Ebu El-Haşim'i tanıyacak. Herkes emirini tanıyacak.
Ama Lili'nin istediği bu değildi Haşim. Onları canlı ele geçirmek riske atmak olur. Adamlar aşağıda sıkıştı işte. Gidip öldürelim. Sen de paranı alırsın.
Para mühim ama asıl mesele para değil. Askerleri canlı yayında infaz eden bir emirin gücünü düşünsene. Köye giden adamlardan mermilerinin bitip bitmediğini anlayacağız. O askerleri almaya bizzat ben ineceğim. Tuzak falan olmasın.
Tamamdır Haşim.
Tam tahmin ettiğim gibi. Ellerindeki bıçaklara kalmışlar. Şu sesleri duyuyor musun Faysal? Bunlar bizim silahlar. Toparla adamları. Aşağı iniyoruz. Şu işi bitirelim artık.
Nerede kaldı bu adam ya?
Oğlum bekle sabret, gelir şimdi ya.
Kaç saat oldu abi? Ha geldi.
Gençler ay çöreği yer misiniz?
Bize mi dedin amca?
Evet oğlum, size söyledim böyle sıcak sıcak ha. Hadi gelin.
Şey amca bizim acelemiz var ya.
Oğlum ne işiniz olacak? Hem bugün okulda yok. Gelin önce bunları yiyin, sonra gidersiniz. Nereye gidersiniz ha?
Şey biz dershaneye gideceğiz amca.
E işte tamam. Oturun bir şeyler yiyin. Öyle gidersiniz. Aç aç olmaz.
Aç olduğumuzu nereden çıkardın amca ya? Tokuz biz. Allah Allah, çattık buna da sabah sabah ya. Yürü oğlum ya.
Oğlum bak oturun. Şunları yiyin. Ondan sonra gidin. Tabii daha acele işiniz yoksa ha? Hadi.
Ee, şey...
Hadi geçin bakalım şöyle.
İyi bir beş dakika oturalım bari.
Ha. Ah. Mis gibi ay çöreği. Buradaki pastanede yapıyorlar. Buraya yolum düşünce alırım. Benim torun da çok sever ama o uzakta. Gelince ısıtıp yeriz işte. Ha, torunum dediysem tabii sizin kadar küçük değil. O asker. Üç yıldızlı yüzbaşı. <laughs> Benim yıldızlı oğlum. Karanlık yüzbaşı.
Karanlık mı?
Ha, askerdekiler öyle söylerler. Benim yıldızlı oğlum işte. Çok sık göremiyorum.
Nerede ki?
Görevde.
Nerede görev?
Vallahi Pamir Dağları'nda da olabilir. Balkan Dağları'nda da Karabağ, Kerkük, Gabar, Tendürek, Toroslar, yani Türk'ün olduğu her yerde olabilir.
Her yerde.
Her yerde. Zulme uğrayan, bin türlü namussuza karşı durmaya çalışan, sürülen, yok sayılan, dünyanın kör olup da görmediği her Türk'ün yanında benim yıldızlı torunum var. Yanında yedi arkadaşı. Hepsi birbirinden cevval. Hepsi birbirinden akıllı. Gözü pek, cesur. Bir yürüdüler mi postalları yeri titretir, öyle diyeyim. Siz gerisini anlayın. Türk yıldırımdır, kasırgadır. Dünyayı aydınlatan güneştir demiş ya Kemal Paşa. Benim yüzbaşı torunum da, silah arkadaşları da öyledir işte. Zalimin karanlığı Türk'ün üstüne çöktüğünde, kötüler en acımasız hesapları yaptığında bilirsin ki onlar gelecek ve seni o karanlıktan çekip çıkaracak.
Komutanım, elli civarı silahlı köyün kuzey tarafından giriş yaptı.
Hadi karşılayalım onları.
Tıpkı yüz sene önce Anadolu'yu üstüne çeken, o karanlıktan çekip çıkartan, askerine Türk'ün gücüyle ezin diyen Mustafa Kemal Paşa gibi. Boy aynı boy, soy aynı soy, kan aynı kan.
Yani benim torunum ve silah arkadaşları senin için, sizin için, benim için, hepimiz için kendi canlarını hiçe sayıp öne atılıyorlarsa ben ne yapıyorum diye düşünün gençler. Düşünün ve bir karar verin gençler. Siz o cesur, kahraman, Atatürk'ün vatanı emanet ettiği gençlerden olup aydınlığa mı yürüyeceksiniz? Yoksa karanlığın içinde kaybolup gidecek misiniz? Park köşelerinde size o cebinizdeki sıkımı satan serserilerden mi olacaksınız? Yoksa adam gibi okuyup yetişip memlekete faydalı mı olacaksınız?
Ee, biz...
Aklınızı kullanın gençler. Kendinizi heba etmeyin. Hadi afiyet olsun. Gençler, biliyor musunuz? Benim torunum sizin yaşınızdayken Kuleli'de okuyordu. Kim bilir belki ileride asker olursunuz. Yahut da seçtiğiniz meslekte en iyisi olursunuz da sizin de dedeniz böyle gözleri dolu dolu sizi gururla anlatır. Hı? Hadi selametle çocuklar.
Vay yüzbaşı. İşler tersine döndü ha. Sizin elinizde kılıç, bizde modern silahlar. Ama Lee haklıymış biliyor musun yüzbaşı? Dediği kadar manyakmışsın karşıma böyle çıkabildiğine göre. Neyse yüzbaşı. Ben Ebu El Haşim. Emiriniz olarak çok basit bir anlaşmayla geldim. Sen adamlarınla bana teslim oluyorsun. Ben de bu koyu yakmadan bırakıyorum. Nasıl? Çok basit değil mi?
Böyle bir şey olmayacak.
Dediğimi anlamadın galiba yüzbaşı. Eğer teslim olmazsanız bütün köyü yakarım. Tek bir canlı bırakmam.
Böyle bir şey olmayacak.
Bu neyin şovu ha? Neyine güveniyorsun sen yüzbaşı? Elindeki kılıca mı? Ha!
Sen bu köyün çöpüne dahi dokunamazsın. Ve Türk askerini asla teslim alamazsın. O yüzden böyle bir şey olmayacak.
Öyle bir olacak ki şimdi görürsün. Faysal, indirin şu...
Atış serbest!
Komutanım! Bunlar bizimkiler, Tomris Albay gelmiş.
Vay anam vay. Dağdan ecel oldular, akıyorlar be. Allah'ınıza kurban size komutanım.
Hadi. Onlar genel temizlik yaparken biz de sürüden dağılanların icabına bakalım. Hadi. Nereye? Gel, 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 gel. Gel, anlat.
Yüzbaşı, yüzbaşı bak. Bak anlaşabiliriz, tamam mı? Sana para veririm. Çok para veririm. Bırak beni. Çok adam tanıyorum. Çok büyük adamlar. Hepsinin adını veririm. Size çalışırım. Ne istersen yaparım yüzbaşı.
Ne büyük adamlar tanıyorsunuz be hepiniz. Ben senin gibi şerefsizlerle pazarlık yapmam.
Kurtlar itlerle pazarlık yapmaz ulan! Kan emici soysuzlarla, Türkiye diş geçirmeye çalışan sırtlanlarla pazarlık yapılmaz. Kadınları cariye, çocukları köle yapacak şerefsizlerle pazarlık yapılmaz. Sağ ol. Tüm bıraktıkların için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.